Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle mxc borsasında yeni bir ön satış etkinliği var. MD etkinliği var. Onu paylaşmak istiyorum. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere eğer mxc borsasında bir kaydınız yoksa komisyon indirimli referans linki için benim videolarımın alt kısımlarında borsaların komisyon indirimli referans linkleri var arkadaşlar. Bunlara tıklayarak sizler de komisyon indiriminden faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda Telegram grubu da için arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ücretsiz Telegram grubu için bu linke basarak sizler de Telegram'a gelip oradaki haberlerle paylaşabilirsiniz. Öncelikli olarak arkadaşlar bu bir MD etkinliği. MD'nin ne olduğunu açıklayayım. Launchpad etkinliği değil. Yani bu sizin bildiğiniz Huobi Prime List'teki arkadaşlar 50 dolara katılıyorsunuz ya. Bazılarının çıkıyor, bazılarının çıkmıyor ama çıktığı zaman da 50 dolarlık veriyor. Bu da aynı şekilde. Burada da orantısal dağıtım yok arkadaşlar. Çıktı mı tam çıkacak sizlere. Çıkmadı mı ise hiçbir şey çıkmayacak. Ama bu borsanın güzel bir yanı var. Hiçbir şey çıkmadığı zaman bile size teselli ikramiyesi olarak belli bir adette coin veriyorlar. Mesela Huobi'de öyle değil. 50 dolarlık giriyorsunuz ön çekilişe. Size çıkmıyor diyelim. Evet, 50 dolarınıza bir şey olmuyor. Ama size arkadaşlar coin de verilmiyor. Burada ise sevgili dostlar size ön satıştan çıkmasa bile size yine de belli bir miktar coin verecekler. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradan finans bölümünden MD'ye tıklayarak bakabiliriz. Bakın 250 milyon tane arzı varmış ve başlangıç için yarın 5'te arkadaşlar başlangıç olacak. Daha kayıtlar alınmadı. 21 saat sonra. Bu video sonuna kadar izleyin. Çünkü bu video arkadaşlar size hacim kasmayı da göstereceğim. Çünkü eğer elinizde yeterli MX yoksa hacimden girmeniz gerekiyor. Bunu yapamayan arkadaşlar var. Bunda da arkadaşlar videonun sonuna kadar izlerseniz hacim nasıl kasılır onu da öğrenmiş olursunuz. Öncelikle bir bakalım arkadaşlar neymiş. Bakın yeni MD kullanıcı programında başlıyormuş. MD programı ana akım kripto traderlarının, holderlarının proje token'ı airdrop'una katılması ve tadını çıkarması falan. Geçelim bunu. Proje tanıtımına bakalım. Fantasia, blok zincir avantajlarını Fantasy Sports Players'a getirmek için blok zincir teknolojisinden yararlanan türünün ilk fantasy sport platformudur. Bana şey gibi geldi arkadaşlar. Bu bizim oynadığımız FM vardı ya, futbol menajerler. Hani o tarz bir oyun gibi geldi ve de aynı zamanda açıklamayı okuduğum zaman oyna kazan modeli. NFT mağazası var ve oyna kazan. Yani proje güzel, fena gibi durmuyor. Fantasia'nın oyna kazan modeli aracılığıyla kullanıcılar yarışmalar kazanarak ve oyun içi görevi tamamlayarak fant token kazanabilirler. Kullanıcı deneyimini geliştirmek için Fantasia platformu kullanıcının özel Fantasia NFT mağazasından satın alınabilecek veya oyundan kazanabilecek NFT'lerden fan kartları oluşturabilecekleri bir NFT konsepti sunar. Bakın arkadaşlar Fantasia parantez içinde kodu FANT'mış. Toplam token arzı 250 milyon tane. Yani token arzı çok aman aman aşırı miktarda değil. MXC MD tahsilen token 1 milyon tane token da verilmiş. Sadece MXC borsasına ön satışa katılanlar için toplamda 1 milyon adet olacakmış. Ve token halka satış fiyatı arkadaşlar sadece 7,5 sent. Bunu biz hesaplarsak toplam büyüklüğünde kadar. Mesela bütün malları topladık diyelim. Bu bütün topladığımız mallar bize ne kadar patlar ona bakalım. 0.075.
Bakın 20 milyon dolar bile etmiyor. Bu rakam gerçekten düşük bir rakam ön satışlara. Mesela Huobi'deki ön satışların çoğu 60 ve 120 milyon dolar arasında geçiyor arkadaşlar. Burada ise sadece 18.750 milyon dolar ki bu toplanamayacak bir para değil. Trilyon dolarlık hacmi olan bir kripto para piyasasında 18,5 milyon dolar çok da büyük bir rakam değil. Öncelikle bakalım alım satım turu için, yani bizim için trading turu. Buradan da göstereyim sizlere. Hesap açtıktan sonra finans bölümünden MD bölümüne geliyorsunuz sevgili dostlar. MD'den sonra burada bakın trading turu ve MX Round turu var. Trading turuna geliyorsunuz. Hemen çekilişe katılın diyorsunuz. Ve burada sizin yaptığınız spot işlem miktarı ve margin işlem miktarları ne kadar yaparsanız ön çekilişe katılmak için bilet kazanabilirsiniz. Mesela diyor ki sadece size spotta alın demiyor. Şunu diyebilirsiniz ya hocam bu şu an ayı piyasasındayız. Ben spotta almak istemiyorum. Fiyatların düşeceğini düşünüyorum. Tamam. O zaman arkadaşlar gelin margin işlem yapın. Vadeli işlemler. Onunla da oluyor. Alım satım turu için uygun işlem çiftleri şunlardır. Spot, EDF ve margin gördüğünüz gibi. Ama hangi coinlerde? Bütün coinler değil. MX'in kendi borsa token'ı olabilir. Bitcoin, Ethereum, EOS, BCH, LTC, TRX, XRP, ETC, ADA, Dash, NEO, Link, QTube. Arkadaşlar bunların hepsinde oluyor. Siz buradan istediğiniz herhangi bir tanesinin üzerinden trade edebilirsiniz. Bakın şimdi trade edenlere, yani MX Holding turundan değil de trading turundan katılanlara diyor ki toplam 2500 tane bilet kazanacakmış. Ve her kazanan bilet arkadaşlar 290 tane içerecekmiş. Mesela atıyorum size bir tane denk geldi arkadaşlar. Bir bilet size çıktı. 290 tane. Çarpı 0.075. Sizin maliyetiniz ne olur? Kabaca 21 dolar olur. Bunun arkadaşlar 20x yaptığını düşünün. 435 dolar para. Ben bu turu arkadaşlar bayağı hani komisyon giderine katlanaraktan en az şöyle bir 50-80 bin dolar arasında 5 biletle katılmayı düşünüyorum. 5'te 3 tane bile vursam 435'i 3'e çarparsanız ortalama 1305 dolar almaya oynayacağım. O yüzden ben biraz hacmi yüksek tutacağım. Sizler de istediğiniz kadar hacim yapabilirsiniz. Yani o size kalmış. İsterseniz gidin 250 bin dolarlık hacim yapın. Hani o kişiden kişiye değişir. Ama ne diyor bakın 10 bin ile 30 bin arası yaparsınız bir bilet. Ama bir bilet alacaksanız arkadaşlar 10 bine azıcık geçtiği zaman durun. Yani 25, 30 bin, 29 bin yapmanın anlamı yok. Zaten bir bilet istiyorsun. Ama baktınız ki siz yaptınız yaptınız kendinizi tutamadınız. Baktınız ki tam böyle 29 falan olmuş. Artık 29'da bırakmayın bence. Ya bir iki tane daha alım yapın. 30'u biraz geçin. 3 bilet hakkınız olsun. İkinci katılma yöntemi, ön satışa katılma yöntemi arkadaşlar MX Holding turu. Gördüğünüz gibi bakın bilet alma dönemi boyunca elinizde bu kadarlık tutarsanız MX Coin'i hiç trade etmeye ve komisyon giderine katlanmanıza gerek yok. Bu kadarlık bilet hakkınız oluyor. Bakalım toplam kazanan bilet sayısı burada ise arkadaşlar trading turunda 2500 bilet verecekler. Burada ise 1500 holderlara 1500 bilet vereceklermiş. Ama her bilette 290 tane coin var gördüğünüz gibi. Onda değişiklik bir şey yok.
Ama diyor ki eğer elinizde 1000 ile 3000 arasında MX tutuyorsanız bir bilet hakkınız var. 3000 ile 5000 arasında tutuyorsanız 3 bilet hakkınız var. 5000 ile 7000 arasında tutuyorsanız 5 bilet hakkınız var. Ve tuttuğunuz MX sayısı arkadaşlar ne kadar çok olursa alacağınız bilet sayısı da o kadar fazla olur. Bilet çekilişine bakalım sevgili dostlar. Bakın ne diyor? 14 Aralık saat 5'te başlıyor. 15 Aralık sabah 10'a kadar sürüyor. Şimdi şu anlama geliyor. Bakın burası ısınıyor. Daha siz sipariş veremiyorsunuz gördüğünüz gibi. Burası daha ısınıyor. Burada sizin yapacağınız şey o yarın saat akşam 5'te geldiği zaman bakın yarın akşam 5'te yani 22 saat kaldı. Bakın kabaca evet 21 saat 51 dakika. Sizler başvuru yapacaksınız. Yani bunlar bilet çekilişinden ziyade arkadaşlar başvuru tarihi de aynı zamanda. Ve bilet numarası 99.999 arasında değişiyormuş. Ama kaç tane bilet kazanacakmış sevgili dostlar? 2500. 1500 daha 4000 tane bilet kazanacakmış. Neredeyse 100.000 tane bilet olacak ama 4000 tane. Bunu da kabaca vurursanız her 25 biletten bir bilet kazanacak. Ne diyor? Kullanıcılar çekiliş sırasına göre bir dizi bilet çekebilir. Tamam. Birden fazla bilet alabiliriz. Tamam. Sistem çekiliş zamanına göre tahsis yapacak ve her hesaba MX pozisyonu ve işlem hacmine göre bilet tahsis edecek. Tamam. Bakalım çekiliş sonuçları arkadaşlar 15 Aralık saat 12'de açıklanacak. Şimdi 10'a kadar başvuru yapabilirsiniz ama ondan sonra artık başvuru yapamazsınız. O aradaki 2 saatte de çekiliş olacak. 2 saat sonra da saat 12'de açıklayacaklarmış. Tamam. Ne zamanmış alım satım için ona bakalım. Aşağı inersek bakıyorum. 15 Aralık'ta. Yani bizim arkadaşlar zaten 15 Aralık saat 12'de açıklanacaktı değil mi? Bakın çekiliş sonuçları 15 Aralık 12'de açıklanacaktı. 15 Aralık 12'de açıklanacak ve ondan 5 saat sonra tahtası açılacak. 15 Aralık saat 5'te Türkiye saatiyle akşam 5'te tahtası açılacak. Ve bu borsanın arkadaşlar iki tane önemli avantajını söyleyeyim sizlere. Ön çekilişe katılıyorsunuz. Eğer sizin vadeli işlemleriniz açıksa 10 dolar vadeli işlem bonusu alacaksınız. Bunun için arkadaşlar para mara ödemiyorsunuz yani. 10 dolar sizin hesabınıza bedava geliyor. Şimdi bu soruyu şöyle düşünebilirsiniz. Ya ben bunu batırırsam spot hesabımdan 10 dolar azalır mı? Hayır. Bunu isterseniz 10 doları 1000 dolar yapın. İsterseniz arkadaşlar 10 doları sıfırlayın. Asla sizin spot hesabınızdan paranız çekilmiyor. Bu size tamamen airdrop gibi düşünebilirsiniz. İkinci soru ise şu. Kafanıza gelebilecek, aklınıza gelebilecek sorulardan bir tanesi bu. 10 doları acaba spot'a çekebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. 10 doları spot'a çekemezsiniz. Ama 10 dolarla işlem yapıp burayı bir sıfır attırıp atıyorum örnek veriyorum 100 dolar yaparsanız 90 dolarını çekersiniz. Atıyorum 50 dolar yaptınız, 40 doları spot'a çekebilirsiniz tabii ki de. Onda sıkıntı yok. Yani kar kısmı çekilebilir ama size gelen airdrop kısmı çekilemez. Onu da söyleyelim. Şöyle baktığımız zaman bir de şey var, çok soru soruluyor. Acaba bizim elimizden dolar mı kesilecek diye. Hayır arkadaşlar, sizin elinizden dolar kesilmiyor. Sizin MX'leriniz kesiliyor. Atıyorum size bilet çıktı arkadaşlar 20 dolarlık. O zaman sizin 20 dolarlık MX coin'iniz kesiliyor. Daha sonra ön satışa katılıyorsunuz. Kazandığınızda zaten 20 dolardan daha fazlasını yerine koyabilirsiniz. Bunun da amacı şu, borsanın bunu yapmasındaki amacı. Siz arkadaşlar mesela O an paranız olmayabilir. Çekilişten birkaç saat önce çok acil bir telefon almış olabilirsiniz. Paraya çok ihtiyacınız olabilir. Çekim emri vermiş olabilirsiniz. MX Borsa şöyle bir şey düşünüyor. Diyor ki bu insanın parası olmayabilir diye düşünüyor arkadaşlar ve sizin paranız olmadığı için de sizi diskalifiye etmek istemiyor. O yüzden MX kesiyor. Yani çok avantajlı bir borsa. Aynı zamanda diyorum ya size çıkmayabilir. Ama çıkmadığı zaman üzülmeyin. Size arkadaşlar kabaca 10 ile 20 adet arasında sizlere coin verecekler. O coinlerini de arkadaşlar tekrar satabilirsiniz ve ettiğiniz komisyon giderlerini de karşılayabilirsiniz. Yani çok da büyük bir kaybınız olmayacak. Borsanın hani bu tarz şeyleri de mevcut. Güzel yöntemleri de mevcut. Umarım arkadaşlar sizlere iyice anlatabilmişimdir durumu. Yani şu an çekiliş bu yönde. İsterseniz bir de resmi web sitesine bakalım. En azından yatırımcılarına bakalım. Yatırımcıları kimmiş? Türkçe'ye çevirelim. Şöyle kazanmak için oyna oyunu. Tamam, NFT'ler, yol haritası geçelim. Kazanmak için oyna, NFT yardımcı programı, Fantasya kulüpleri, tamam. Fant kazanmak için oynayın. Aynı zamanda sadece NFT değil arkadaşlar. Oyun oynadığı zaman da oyun içi görevlerde fant token kazanıyorsunuz. Bu da bir şey. Bakın hani dedik ya Futbol Manager gibi. Futbolcuların resimleri var arkadaşlar. Burada özellikleri var. Hangi kulüpte oynuyor? Bütçesi ne kadar? İşte şu an maaşı ne kadar? Bunları görebiliyorsunuz. Bakalım yol haritasına, tamam, aşağı inelim. Stratejik ortaklıkları kimlermiş? Bakın Solanium varmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım GSR, Sino, Alameda. Şu an hani bizim hep klasik her ön satışta görüyorsunuz. Mesela Binance vardır, işte Venture'ler vardır. Evet, bunda Ventures var. Heh, tamam, güzel. Ventures varmış arkadaşlar. Ben görmedim de şimdi gördüm. Yani burada da arkadaşlar arkasında 2-3 tane önemli stratejik ortağı ve destekçisi varmış. Videoyu kapatmadan önce arkadaşlar şimdi sizlere bir de hacim kasmayı göstermek istiyorum. Çünkü videonun başına size hacim kasmayı öğretecektim. Piyasalara giriyorsunuz arkadaşlar ana sayfadan. Buradan MX yazıyor ama MX'de piyasa fiyatı yok arkadaşlar. Piyasa fiyatına yapmak istiyorsanız hızlı hızlı seri bir şekilde. MX'e değil de Bitcoin, Ethereum, işte Ontoloji, o listede bakın şuradaki listede hangi coinler varsa mesela biz hangisini yapalım? Atıyorum XRP yapalım. Buradan bakacaksınız XRP'ye nerede? XRP burada tıklayacaksınız. Şöyle yapacaksınız. Bakın limit, piyasa ve tetikleme emirleri var. Yapacağımız şey şu arkadaşlar. Biz piyasa diyeceğiz. Çok hızlı bir şekilde yapmak istiyorsak o hacmi. Full diyeceğiz burada ama biraz komisyon gideriniz olur. Hemen al diyorsunuz. Buraya XRP'ler düşecek. Hemen de XRP'ler düştükten sonra buraya fullliyorsunuz. Ama burada hep piyasada kalacak ve sat diyorsunuz. Sonra doldur boşalt yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın tekrar ondan sonra piyasa en iyi fiyattan al diyorsunuz. Tekrar ondan sonra XRP gelince buraya sat diyorsunuz. Buradaki satınca buraya dolar gelecek. Böyle böyle hacim kasabilirsiniz. Peki bu hacim kasınca hacimlerinizi nerede göreceksiniz? Hacimleri de şuradan görebilirsiniz. Finans'tan MD bölümüne geliyorsunuz. Ama burada hep yapılan bir hata var. MX Round'a tıklıyorsunuz. Hayır. Trading Round'a tıklayacaksınız. Bakın MX Round'da var. Trading Round'da var. Burada yazıyor. Trading'e tıkladıktan sonra hemen çekilişe katılım var ve burada yaptığınız hacimler gözüküyor arkadaşlar. Spot, margin işlem artık hangisini yapıyorsanız buradan sizler görebilirsiniz. Size söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Öncelikle Bu videoyu izlediğiniz için sonuna kadar beni kırmadığınız için size çok çok teşekkür ederim. Eğer aklınızda bir şey takılırsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben yorumlarda hepinize tek tek cevap veriyorum ve kafanızda olan soru işaretlerini silmeye gayret gösteriyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri basmayı ve aynı zamanda videoya bir like atmayı unutmayınız. Tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.